Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, çok ses çıkartmak istemiyorum. Hemen hızlı bir şekilde kahvaltımızı hazırlayalım. Görüşürüz.
Yo, tek yap. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Az önce eve geldim. Bugün inanılmaz yorucu bir gündü benim için. Kesit kesit paylaşmaya çalıştım sizlerle ama şöyle bir kısaca özetleyeyim. Ee, sabah altı buçukta kalktık. Ee, kahvaltımızı yaptık. Ee, sonra iş yerine gittik. İlk iki dersimizi verdik. Bir kafein aldım. Antrenman yaptım. Ee, antrenmandan sonra tekrar shift'e girdim. Shift'ten sonra tekrar derslerimi verdim. Ee, sonra eve geldim. Annemlerde bir yemek yedim. Şu anda kendi evimdeyim. Yani şu anda kafamı koysam uyurum. O derece yorgun bir haldeyim. Saçlarım başlarım dağılmış. Hatta eğer görebiliyorsanız yüzümde ve boynumda kızarıklar oldu deadlift'ten dolayı. Şimdi birazcık bilgilendirici de bir video olması için hem de sporla işi nasıl yürütüyorum biraz da bunları görmeniz açısından bir video oldu. Kullandığım vitaminlerden birazcık bahsedeceğim. Bu supplementlerden bahsedeceğim. Daha ileriki videolarda daha detaylı bahsedeceğim. Çünkü supplementation önemli bir konu. Birçok probleme ve hormonal düzeylere bir miktar dokunabiliyoruz, değiştirebiliyoruz yani. Müdahale edebiliyoruz. Bu yüzden önemli bir durum. Ama onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Benden öğrenmek istedikleriniz, benden görmek istedikleriniz YouTube'da her neyse bunu yoruma yazın arkadaşlar. Bununla ilgili <clears throat> yorumlarınızı her daim okuyorum. Bunlardan yola çıkarak ben de sizin izleyeceğiniz, size faydalı olacak içerikler paylaşayım. Bunu da söyledikten sonra şimdi vitaminlerden bahsedeyim. Neden kullanıyorum bunlardan bahsedeyim. İlk olarak <clears throat> vitamin C, bunu ekstra alıyorum. Miligramı yüksek. Bu ara özellikle hem bağışıklık açısından hem de antrenmanlardaki yaşadığım recovery arttırmasından kaynaklı olarak vitamin C'yi kullanıyorum. beş bin altı bin miligrama kadar alıyorum günlük. E, ve bunu üçe bölüyorum. Her zaman öğünlerle tüketiyorum. Bu binlik. O yüzden beş altı tane falan tüketiyorum günlük. Multiman Big Joy. E, bundan günlük iki tane tüketiyorum. Şimdi ben yüz otuz kilo olduğum için birçoğunu fazla tüketiyorum arkadaşlar. Bunu da öğünlerle alıyorum bir bir. Sabah ve öğle.
Ee, omega üç, yani bunu daha önce çok öğrendik zaten bununla ilgili şeyleri. Bunu da yine günde iki ya da üç tane alıyorum. Ee, üç dört bin miligrama tekabül edecek şekilde. Yine öğünlerle tüketiyorum. Bu önemli. Öğünlerle tüketiyor olmak önemli. Vitamin C almadığım zaman, yani şey direkt hap olarak, miligram olarak almadığım zaman F R C'yi kullanıyorum. Bunu çünkü şu yüzden kullanıyorum. Hem içinde çinko, e, ve D üç olduğu için, hem de bu portakallı arkadaşlar. E, böyle şey vardı. E, ismi aklıma gelmiyor. <clears throat> Taylot değil. E, bir meyve suyu vardı böyle. Tiger diye isim geliyor da ismini hatırlamadım. E, ona benziyor tadı, böyle asitli portakal. Böyle kreatin, glutamin, e, böyle tatsız şeyler içeceğim zaman vitamin C'yi kullanmak yerine, çinko magnezyumu kullanmak yerine bunu kullanıyorum. iki üç şase atıyorum. Ee, hem içmesi kolaylaşıyor benim için. O yüzden bu F R C yani bayağı bende gidiyor. Hatta üç tane kalmış. Ee, bu bayağı hoşuma giden bir şey yani. Tadından da dolayı hem de içeriğinden dolayı. <clears throat> Bunu da sık sık kullanıyorum. Özellikle supplement içeceksem. Livaxin karaciğer dostu. Ee, bunu da her gün bir tane olacak şekilde alıyorum. Bunun içinde aynı zamanda B kompleks, e, B bir, B beş, B altı ve B on iki var. Düşük miktarlarda da olsa. Bunun haricinde B kompleks de kullanıyorum. O şu an kalmadı. Ee, <clears throat> Vitamin D. Bunu da ekstra olarak alıyorum arkadaşlar. Öğünlerde birer tane. Ve <clears throat> tabii olmazsa olmaz. Bigjoy sitesinde buna tıklarsanız Z M A'yı benim fotoğrafımı göreceksiniz. Bundan da günlük beş altı tane alıyorum. Yatmadan önce alıyorum. Ee, Z M A olmazsa olmaz biliyorsunuz. Şu anlık bunlar. Supplementleri şu an anlatmıyorum arkadaşlar. Bunlar benim günlük aldığım vitaminler. Hatta şu anda videoyu kapattıktan sonra hemen birer tane içeceğim hepsinden. Bir de bu videoya hazır ek olarak şunu eklemek istiyorum. Yarış planım soru geliyor. Şimdi şu yakın tarihte storylerde falan ağır kilolar paylaşıyorum. İnsanlar yarışa hazırlandığımı ya da yakında yarışacağımı düşünüyorlar. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı ile ilgili yarışma planım şu an için yok. Ee, bir değişiklik olmadığı sürece. Çünkü bu korona olaylarının ne zaman geçeceğini, ne zaman atlatılacağını bilmiyorum. Ee, yarış olup olmayacağı da kesin değil zaten dünya çapında. O yüzden iki bin yirmi bir yılı geçse de problem yok yani. iki bin yirmi iki, çünkü biz bu işi zaten uzun yıllar yapacağız. Bir mani, Allah'tan bir mani gelmediği sürece. Bu yüzden Acele ettirecek bir durum da yok. Artık zaten open'ız. O yüzden iki bin yirmi bir yılı için şu anda yakın bir hedefim yok. Yakın zamanda ama maxlarımı alacağım bir antrenman yapacağım. Daha doğrusu yarışma gibi, böyle yarışmayı taklit eder bir salonumda bir yarış düzenleyeceğim kendi adıma. Ee, orada göreceğiz neler olduğunu, neler kazandığımızı. Bugünlük benden bu kadar. Gerçekten şu an inanılmaz yorgunum. Böyle gözlerim kapanıyor yani. Bir duş alacağım. Bunları içeceğim. Sonra yatacağım. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum bırakmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.